Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte siviliz, gene mekanikçiyiz. Bu arabayı bu arada çaldım. Gene abi araba aldın diyenleriniz olacak. Almadım. Şimdi doktor aradı beni. Liax neredesin?
Hastanenin önünde gel, hastanedeyim la.
Hastanede misin? Tamam hadi.
Buradayım gel.
Tamam. İşi düşmüş bakalım. Bir şeyler halledeceğiz.
Nasıl? Ha, bu benim arabam değil mi?
O ne lan?
La bu benim araba değil mi?
Aynen, en son sende aldıydım ya.
He doğru hatırladım. Nasıl ama?
Uf, yakıyor.
Bak bu T20 gel atla. Mekaniğe gel. Mekanik boş mu?
Boş boş geç mekaniğe, ben senin arabayla geliyorum.
Yok gel kalsın burada, gel kilitleyeyim onu. Hatta gel sen kullan bunu gel. Merak ediyorum.
Arabada yolda kalıyorum, gel.
Dur şunu koyayım kenara.
Öyle kalsın ya.
Dur oğlum dur, öyle deme lan, çalıyorlar. Allah hiçbir şey yok.
Araba diye bir şey kalmadı ki sen koyasıya kadar.
Hallederiz, sen mekanik değil misin kardeşim? Ne işin var senin?
Bize de bir gelişi var. Kendi arabasını kilitlemiş.
Biz doktor Allah.
Camda of, indir babam indir.
Ne alırsın sen, yaparsın. Şimdi bunun her şeyini tek tek yapalım Mustafa.
Ne kadarım var cebinde? Yoksa ha, okey.
Sen hallet, ben sana vereceğim. Yaz deftere.
Bak bak.
Ah da hareketler ah. Ares alacaktı da.
Full bir daha ama ha.
Ay tokatladık Ares'i. İlerideki daha full değil bak. Bu araba fullesek var ya, uçar bu araba.
Bu araba kaç koydun en son bununla? Ney?
200'ü gördüm.
200 mü?
Süs. Eyvallah full değil 200'ü gördüm.
Bakalım.
Ama buna her tüm modifiyelerine bakalım bak, tüm modifiyelerine.
Tamam tamam, ben bunu denemiştim. Çık bakayım, ben malzemeleri getireyim.
Bir de Sultan.
Kaputu aç bakayım.
Tamamdır açayım ben. Bir de Sultan Ares yapacağım.
Tamam. Geliyorum. Gel şu an. Ah Liax. Ya biliyor musun, kutuyu kontrol ettim nasıl kutu diye. Elini indir.
He he. İyi iyi.
Kaputu aç dedim, sen bana motoru açmışsın ya.
Bak. Kaput burası oğlum, ne yapayım, burası açıldı ya.
Ha gel burası değil mi? Aynen. Yavaş.
Kardeş tabii fakiriz biz, ne bileyim o kapı üzerinden biliriz.
İttirme. Allah. Dıkınmam lazım benim acil.
Sen nerede tıkınıyorsun birader, bu ne ya?
Dur. Cebimde vardı ha.
Bak bu arabayı da var ya, öyle bir şey yapacağız ki böyle kızlar görecek ki ooo Liax geliyor atla.
Şöyle bakalım neyi varmış ya bunun.
Ama çok bir şey yok ya. Bu sadece bunu fullleyeceğiz.
Bakayım.
Bir de Sultan Ares yapacağız.
Ha, öyle. Paran ne kadar bana onu söyle.
Yaz deftere kardeş.
Yaz deftere, yaz deftere. Neyse.
Yaz deftere hallederik. Defter daha dolmadı. Daha iki tane araba getirdik alt tarafı.
Oy, bakayım.
Arabayı tamir olmadı ya.
Oldu mu?
Yok olmadı.
Valla bende bal gibi oldu boşver.
Tamam o zaman sen
Gerçi bende de olmamış. Şimdi dur. Yaz deftere, yaz deftere.
en iyi şekilde yap.
Defter var ha, unutma.
Adam defter. Fulle bunu önce. Bütün her şeyini fulle. Süspansiyonuna kadar.
Klavye sesi geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın.
Yaptın mı?
Arka tampona bak.
Arka tamponuma bak. Yap.
Bak bu böyle. Böyle yapayım mı?
Kanka rengini ne renk yapacağız ki bunun?
Allah bilmiyorum Lex.
Önce o zaman bunu önce bir rengini yapalım.
Bence renk sonra yapalım. Ne diyorsun?
Tamam.
Ben diyorum arkayı sarıyı yapmayalım. Siyah yapalım böyle daha güzel.
Tamam.
Tamam zaten egzoza bak.
Bakıyorum. Böyle.
Kapat müziği, kapat. Şu müziği kapatsın. Allah Allah.
Kardeşim burası müzikli yer mi ya?
Hangi araba?
Bu araba Bursa'nın. Kaçma la bir yere. Kaçma lan. Enayi geçebilecek misin sen buradan?
İn lan aşağı.
İn aşağı, polis çağırıyorum. İn aşağı in.
Çağır polis çağır. İn lan aşağı.
İn kardeşim.
Allah.
Ama in artık alttan.
İn lan aşağı. Oha oha.
Oha artık hani in artık arabadan. Ya bunlar boş ver gel ya.
OML. Hayvana bak ya.
Boş ver bunlar, boş ver.
Polise arasana OML bir tane drafter çalındı de.
Tamam dur söyleyeceğim. Bunu egzozu mavi yap, böyle mavisi bir şey var ya zaten.
Bence bir şey diyeyim mi? Bak. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Nasıl?
Tamamdır, fişekmiş, güzel, beğendim. Şimdi nereye bakak?
Motor kaputuna bak.
Bakıyorum.
Bak bence bu gider.
Vay ya, başka var mı?
Bir de bu var.
Yok diğeri.
Yani. Sağ çamurluğa bak. Yokmuş.
Bakıyorum.
Spoiler yok. Şöyle. Çatıya bak. Bunu da ekledim.
Bakıyorum.
Ön tampon bunu ekledim bak.
Bakayım.
Ya da böyle ekleyeyim dur.
Bence siyah daha iyi ya.
Yani.
Arkada siyah yaptık.
Pencere tonu fullledim.
Evet.
Oğlum dur, nereye geldik lan? Plakayı siyah yaptım.
Aynen.
Dene rengi.
Ben diyorum bu arabaya mavi gider.
Dene. Yok be, gitti mi? Oo, bu yakıştı, bunu yap, bunu yap.
Kardeşim ama bu benim rengimde ha.
Tamam tamam. Sen var ya çok feci bir mekanikçisin ha.
Bak.
O sarı yere de bir tık bunun açığı yap mesela.
Bir şey diyeyim mi? Aynen. Uf. Abi bunu mu yapayım?
Yap yap. Yap bunu.
Mor ama ha bu.
Bir şey olmaz oğlum, biz nerede olacak? Yap sen.
Sedefi beyaz atıyorum bak. Efsane olur.
At. Şu sarı yerlerini düzelt ya. Sarı yerlerini bir ton açık yap.
Ben diyorum ki orayı beyaz yapalım.
Oo evet evet, sen vallahi Allah biliyorum bu mekanik işini ha. Tamam yap. Anlıyorsun sen bu mekanikten ha.
Ben diyorum ki aşağıda beyaz taka.
Takalım. Oğlum fişek oldu arabanın rengi çok güzel oldu.
Bakalım başka. Başka da bir şey, bir tekerlek var.
Jantları değiştirsek mi ya? Jantlar bence iyi böyle.
Jantlar güzel değil ya, ben beğenmedim, ne yalan söyleyeyim.
Tamamdır, başka.
Bak. Bak bu.
Bakayım.
Of.
Bu güzel.
Yakıyorsun.
Fişek oldu ya, yakıyorsun. Ben yapıyorum bu işi ya.
Bakalım dur. Rengi değiştirmek için ikinciyi takmak lazım.
Neon falan da tak.
Neon'u taktım ben.
Taktım mı iyi.
Lastik dumanı ne yapayım?
Onu da bu renkte yap. Morumsu bir şey yap.
Mor gitmez buna ya lastik.
Beyaz yapalım.
Blue yapayım mı?
Yap olur. Kafana göre takıl ya. Ben sadece Sultan Ares'te biraz kendime göre yaptıracağım.
Başka kalmadı.
Tamamdır. Bu arabayı bir tamir edelim. Bunu götürelim, Sultan Ares'e getirelim. Yani sen götürürken bu hız testi yap bakalım.
Aynen, bir bakalım ya nasıl.
Ama bayağı iyi oldu ha.
Ama araba güzel oldu. Benim de alasım var ya.
Allah Allah. Da bu artık renk benim, hani bu rengi kullanma.
Tamam, ben zaten bu rengi kullanmıyorum. Alçağa bak ya, bir de benim arabayı getirmiş.
Abi oğlum, var terbiyesiz herif he. Onu ben şikayet edecektim de boş ver.
Gel gel.
Yakacağım onu biraz. Oğlum arabanın rengi çok iyi durdu la.
Gel gidelim.
Kalkışları çok iyi değil mi?
Bakalım kaç basıyor. Polise yakalanmazsak iyi bakalım.
Doktor var yanında, sıkıntı etme. Çok iyi değil mi?
190.
Yani bir şey diyeyim mi?
Heh.
BMW 440 250 basıyor.
Bu daha iyi oğlum her türlü.
Neyi daha iyi? 250 basıyor diyorum. Bu 200'ü görün.
Oğlum bu araba kaç lira, o kaç lira?
Ha, fiyat performans olarak bu daha iyi ama.
Bana bakacaksın oğlum.
Yani şehir içinde polisten kaçmalık, öyle diyeyim sana bu.
Evet evet. Bir de sultan yapalım kanka.
Ama yol bir şey diyeyim mi? Eğer polisten kaçıyorsan sakın otoyola girme. Pit atıyor.
Yok oğlum her türlü yakalıyorlar ya.
Yani.
Bunu sana koyayım hemen sultanı çıkartalım. Sultana çok güzel modifiye yapalım kanka.
Tamam hadi.
Sultana da değişik değişik desenler takalım ya.
Bunu koy bir. Aynen olur. Bunu koy bir sen.
Hemen gel.
Bakalım ikimiz de bulduk. Valla 50 akslı olmasa.
Ben de boyuna yemek ya ama.
<laughs> Allah. Kaydın kaydın.
Gel.
Sultanı çıkar bakayım.
Sultanın daha modifiyesi yok ya.
Polis var. Yapma yapma, gel gel. Sağa geç bakayım.
Ah. Sultan çok kız basmıyor ya.
Doktor.
Buyur.
Evet.
Doktor şu arkadaş bak doktor. Bayıldı bayıldı.
Ne oldu ne oldu?
Kan şekerim düştü ya benim bir.
Kan şekeri düştü.
Aa, bunun bana borcu var.
Aa, elleme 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 ya. Bu beni döven.
Yok yok bana daha borcu var oğlum. Bu adam veremez, bana borcu var, dur.
Bu beni döven mi ya?
Yok. Temiz Sekman'a her zaman hayat tutacağız.
Lan kan şekerim düştü, bir şey yok lan.
İyi sen yaşa yaşa bak, sakın ölme ya paranı vermeden. Parayı vermeden ölmek yok.
Adam yanlayarak geliyor ya. Of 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 memurum.
Bizim parayı ne zaman ayarlarız usta?
Memurum bu arada drafter çalındı siyah.
Sergeant'ın bu siyah drafttır.
Senin...
O siyah drafttır.
Aynen aynen. Benim çalındı siyah drafter.
Evet o draftır bu.
Allah.
Al sağ olun beyefendi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan. Ne yapıyorsun lan?
Semih Sekman.
Memurum bir dakika.
Los Santos Polis Departmanı'ndan Semih Sekman konuşuyor. Acil LSPD binasında bir polis bekliyoruz.
Memurum bir dakika. Vuramadım ki. Bizim selamlaşma şeklimiz böyle değil mi ya?
Bak döveceğim illa bak. İlla döveceğim illa.
Arkadaşlar haydi haydi.
Ya illa ben de mi kavgaya karışayım hani?
Kavga kavga.
İlla kavga mı edik?
Dur lan.
İlla <laughs> kavgaya mı karışayım?
Ya vurmayı da bilmiyorum.
Onların selamlaşması var arkadaşlar. Selamlaşması.
Selamlaşma böyle arkadaşlar. Bir sıkıntı yok yani.
Ay kolay gelsin.
Hadi oldu. Kolay gelsin.
Haydi haydi arkadaşlar haydi.
Yapıştırın da hemen yapalım. Ha bu arabayı biliyorum çok modifiye yapılıyor.
Ya
Buna tek tek bakalım.
aynen. Bu çok detay var da bunlar bizim mekaniğe basar.
Adam da bana borcu var oğlum, bu adam
<laughs> Aa bak geliyor geliyor dur. Bir T20 ile polisten kaçmamız yok mu?
yaparız onu.
Bir şey değil mi? Bunlar beni takip ediyor. %100 geldi bak geldi. Dur.
Oha atışı yok yok, o silahçı yerine gitmiş onlar. Silahçıya gitmiş, silahçıya.
Ha orada mı duydular?
Evet evet.
Evet tamam. Belli olmaz şimdi önümüze falan çıkar. Hani nasıl silahçıya çıkmış ya orada?
Yok yok. Silahçı oğlum, silahçı.
Ha tamam.
Çatışıyorlar, ses duymuyor musun oğlum? Bunu da fullleyek.
Sen bir parayı at bakayım elindeki bütçeyi. İban'ım yazıyordu bak.
Allah 40 10 bin var.
10.000 ne ya? Ben bunu 10.000'e ara.
La ben sana vereceğim sonra, doktoruz biz, doktor doktor.
Doktorlar hayat kurtarır.
Tamam, biz sen hayatını kurtaracağız ileride. Sen şimdi bana tek tek her yerini göster. Tek tek söyle bana. Bu arabayı çünkü ben kendim zevkime göre yaptıracağım.
Ya ben kendi zevkime göre yapayım istersen.
Yok bak, bu arabanın zevkini vallahi kendi zevkime göre yaptıracağım.
Abi direksiyon bile değişiyor. Direksiyona bak bir.
Evet evet biliyorum.
Bak bir.
Kafana göre aa bak daha teminkiydi.
Bu güzel.
Bana bak her yerini göster ya, ben bu arabayı kendi zevkime göre yaptıracağım.
Döşeme diyor lan bu.
Döşeme bile var al.
Ha içindeki şey.
Ekle bir tanesini ya. Ek. Karı eklesene buna uf.
Ekledim.
Kızı ekle oğlum, kızı ekle.
Lan.
Of.
Ya sen motoru boş ver. Motoru ben bakarım.
Motor işime yaramaz.
Sen bir zıpla.
Nereye bakacağımı söyle.
Hız göstergesi.
Oğlum tampona mampona gel artık. Geç oraları, yap oraları hemen kafana.
Kanat diyor lan bu ne?
Yukarısı onu ekle. O bana söylemiyor bak hiçbirine.
Sen boş ver ya.
Söyle söyle oğlum, var bir kendi zevkime göre yaptıracağım.
Şey fayları kırayım mı önden? Bak nasıl?
Fark olsun ya, far olsun. Far arabanın gözleridir. Buyurun yeşilli kardeş. Buyur bro. Evet bro.
Bro what's up?
WhatsApp bro, WhatsApp.
Bro nasılsın?
İyi bro, sen nasılsın?
Ya ben deyim bro ya. Benim ayağımı yaptığın için sağ ol yine de.
Hey rica ederim, eyvallah.
Ayağını yaptın mı?
Hey ben hayatını baştan yaptım.
Yaptın dedi yani, yarılmıştı da benim ayağım.
Ha. Ne bileyim.
Bak size araba satayım mı bak. Hayatta da görüp göreceğiniz en iyi araba.
Yarılmıştı, onu dikmişti, bir de bir şey yapmıştı.
Oğlum bak tam sizlik araba bak, üzerinde kız var. Nasıl? Oğlum ben bunu sizin için eklettim lan.
Bro ne kadar?
Sizi seviyor.
Hemen ha. 150 bin okutayım sana bunu.
Bro şimdi bu full artı full mü?
Evet oğlum, adam yapıyor işte, görmüyor musun?
Ha, anladım. Ama bro ben normal sultanı seviyorum. Dört kapılı.
Bu zaten normal sultan değil de RS.
Normal Sultan'da tam oğlum.
Asıl bir şey değil mi? Bu gider. Diyeyim ben sana.
Asıl bu gider harbi oğlum.
Yok bro, bizim dört kişi
Yani sen bunu almayacaksın da hangi arabayı alacaksın? Ciddiyim.
Bu anlamıyor arabalardan ya, boş.
normal sultan bro.
Kanka spoiler çok kötü olmuş he. Spoiler'ı büyük tak, büyük büyük.
Büyük seviyorsun galiba.
Dört.
Ben büyük severim. Büyük tak, bayağı büyük.
<laughs>
Şunu büyük taksana, sinir oldum.
Taktım işte.
Hayır bu küçük ya, bana şu siyah büyüklerden tak, siyahlardan.
Al.
Daha da biraz daha küçült oğlum, bu ne ama.
Şeyi.
Geç. Geç.
Al.
Geç oğlum geç. Değil oğlum. Geç. Geç. Geç.
Ya bunu takıyorum arkadaş.
Hep bu.
Ben kadar spoiler taktım üstüne ama.
Tabi oğlum, sultan dediğin spoiler olur.
Adama ne oluyor?
Şey.
Shit bro shit.
Bu arada ben kendi zevkime göre daldım gidiyorum ha.
Ben söylemiyorum zaten, yap hadi yap. Güzel olsun ama.
Ben olsam yapacağım şeyleri yapıyorum, öyle diyeyim.
Bro.
Tabi spoiler'ı küçült ya biraz. Spoiler çok büyük oldu.
Yeah.
Ya kardeşim.
Bu renge tam yeşil gider.
Aynen bence de.
Ne yeşili la?
Ne yapayım rengi?
Yeşil gider bro. Bu araba tam yeşil gider.
Ne yeşili la?
Girls gibi dolaşmaktan iyidir.
Ne?
Yeah.
Bak hele ne takayım ne?
Seni de kara listeye aldım la.
Ne takayım buna?
Kafana göre.
Bro yeşil gider, yeşil yeşil.
Ellemiyorum, rengi zaten güzel.
Bir yeşil yap bakayım ona, öyle bakalım adama.
Yapma yap.
Allah
Vallahi çok güzel gider bro.
bize boyalar bedava gelmiyor. Öyle değil.
Yani adamlar tek tek denet size şimdi.
Hayırlı olsun.
Bittim oğlum.
Evet.
Spoiler küçült ya.
Ya spoiler asıl bir şey değil mi? Bu spoiler gider.
Bu ne ya harbi bro.
Bu mu giderdi? Çok büyük ol sanki ya, bir tık küçülse.
Ya bir git, bu ne anasını satayım.
Sen büyük seviyorsun o yüzden.
<laughs> Ha,
<laughs>
Al bunu direkt.
o benim zevkim.
Şey.
Tabii shit. Değil oğlum, bu değil. Siyah bir şey istiyorum, siyah.
Ya tamam dur.
Karbon yani.
Tak şunu.
Dur bende gözükmüyor.
Tak bunu, tak bunu.
Aynen.
Tak bunu.
Hayırlı uğurlu olsun hadi.
Eyvallah, bir de tamir et ya.
Ya tamir garaja sok, hiç uğraşamam. Gel gel gidelim.
Ya uf.
Bro araba zaten sıfır yani.
Ne lazımdı buna?
Fullenmiş mi diye baksana buna.
Bakayım.
Bu 120 basıyor, doğru mu bu ya?
Bro araba
Bu fullenmemiş diyeyim.
Gösterge mi bozuk?
Bu fullenmemiş.
bro motorun ağzına sıçmışlar bir kere. Motor 120 basıyor. Ninem gibi gidiyor.
Fullememişler bunu diyeyim.
Bro ne kadar istiyorsun sen şimdi?
Allah 2000 at. 2000 çok gider.
Eyvan kaç?
1000 at 77 idi en son galiba.
Eyvan.
Sanırım dünkü şeyde oldu bu ya. Dün fullettim bunu.
Bro.
Kim nerede fullettin?
Bir daha bunu temizlersin.
GMG.
GMG hiç sevmem vallahi kendilerini diyeyim ben sana. Yani yapamıyor onlar işi.
Bro 4000 attım, bir de temizlersin bro.
Ben yazdım onları Karades'te.
Aynen. Bak plakayı falan da takmamış.
Bro 4000 attım.
Gerçi plaka yoktu bunda.
Ben bir iki dakika telefona geçeyim.
Bro 4000 attım, ek malzemene falan da şey yaparsın.
Bakayım. Başka bir şey yok zaten. Bakayım gelmiş.
Ya bro arabaya bir motoru falan yaptın değil mi orada?
Hepsini yaptım.
Bir de temizleyebilir misin bro?
Temiz zaten.
Ha doğru doğru true.
İban 28 arkadaşlar.
Attı attı hadi gel.
Baktım ha.
Kardeşler mekaniğe gelin ha.
Bize kardeşim.
Bro bundan sonra.
Ah be.
Dur. Bu arada bir şey değil mi? Motoru fulldü. Sadece freni birinci seviyeydi.
Hani ya da ayıp etme lan ben de. Parasını aldın mı?
Ay, elleme, hep onlar bizim paramızı alıyor.
He iyi yazar.
Adamlar illegal bir illegal iş yapıyor. Bir alt tab attım, kusura bakmayın.
Oğlum araba fena oldu lan.
Neyse ben bir GoPro'nun sonuna geleyim. 20 dakika olmuş.
Oh.
Neyse arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bu bölümde GoPro'da sana çalıştım Liax'a.
Vallahi eyvallah sağ olasın.
Hadi oldu, görüşmek üzere, bay bay.
Ünlü olduk.
Abone olup like atmayı unutmayın.